Merhabalar. Kurban Bayramı'ndan herkese selamlar ve sevgiler. YouTube kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Ben tekrar vlog başlattım. Niye vlog başlattım? Et hazırlıkları için vlog başlattım. Etleri nasıl hazırlıyorum? Nasıl dolaba koyuyorum? Bu konuda biraz size video çekmek istedim açıkçası. Hem kızları çekerim hem onları hazırladıkça size etleri gösteririm. Nasıl doğruyorum, nasıl kesiyorum, nasıl poşetliyorum, dolaba nasıl yerleştiriyorum. Biraz bunlardan size bahsetmek istiyorum. Onun için aslında video başlattım. İşte kızlarım evde. Yani çok sıcak, aşırı derece sıcak var burada şu an. İşte bayram iyi geçiyor, güzel geçiyor. Biz Çameli'ndeyiz şu an. Denizli Çameli'ndeyiz. Bizi tanımayanlar için kendimizi biraz tanıtalım. Eşim orman mühendisi olduğu için evdeyiz. Neden evdeyiz? Çünkü orman yangınları oluyor ve eşim nöbetçi. Nöbetçi olduğu için evdeyiz açıkçası. Kızım Deren'i göstereyim size. Kızım Deren'im de orada. Deren gel anneciğim yanıma. Gel. Ben size Deren'imi göstereyim bakın. Benim narin mızmız kızım. Bakın saçlarının önünü kestik. Nasıl olmuş? Daha iyi olmuş değil mi? Kestik daha da rahatladı yani. Önüne şuraya kadar geliyordu. Saçın önüne de bağlatmıyordu. O yüzden kestik, daha rahatladı Deren'im. Yani çok sıcak havalar. Çok aşırı derece sıcak. Etleri keserken, ondan sonra işte poşetlerken, difrize yerleştirirken bunları size göstereceğim. Evet, kızlarımı uyuttum. Şimdi etlerimi parçalayacağım. Etlerimi minik minik doğrayacağım. Bir kısmını kavurmalık doğrayacağım. O şekilde yapacağım. Bugün bunları bitirmem gerekiyor kızlar uyurken. Yarına bir şeyin kalmaması gerekiyor. O yüzden akşamdan yapıyorum ben bunu. Şimdi hemen hızlıca etlerimi doğrayacağım. Daha sonra bu etleri poşetlemeyi düşünüyorum. Doğramamın sebebi minik minik doğruyorum. Bunları şeyin içine koyuyorum. Yemeklerin içine koyuyorum. Ha zor oluyor belki ilk etapta ama sonra yerken, yemek yaparken çok rahat oluyor. O yüzden şimdi ben bunu ince ince doğruyorum. Çok fazla et olmadığı için bu sene kıyma yapmayacağız. Her sene kıyma yapıyordum. Kıyma yapmayacağız. Sadece doğrama yapacağız.
Daha sonra da bu minik minik doğradığım etleri ben poşetliyorum. Minik minik poşetliyorum. Minik minik poşetleyip difrize atıyorum. Yemeğe koymam gerektiğinde de yemeğin içine koyuyorum. Burası aşırı derecede sıcak şu an. Çok sıcak. Bakın şu miniklikte doğruyorum. Çok minik doğruyorum. Bir defa uğraşmış oluyorum. Sonra yerken rahat ediyorum açıkçası. Şu an belki yani size şey gelebilir ama benim için sonrasında hızlıca yemek yapmamda gerektiğinde çok kolay oluyor böyle. Daha sonra eti bütün koyarsak eti işte çözdür, işte yemek yap, işte zaten çocuklarla da zor oluyor görüyorsunuz. Yani bu şekilde hemen minik minik doğradığında hemen çıkartıp hemen atıp hani çözdürülmesini beklemene gerekmiyor. Çünkü öbür türlü çözdürüyorsun, eti tekrar doğruyorsun, yani uğraşmış oluyorsun. Bu şekilde pratik oluyor ve ben bunu neredeyse bir 5-6 senedir uyguluyorum. Yani yeni uyguladığım bir yöntem değil bu. Uyguluyorum. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Size de göstermek istedim. Şu mesela şurayı büyük et olarak koyacağım. Bir kısmını büyük doğruyorum. Bir kısmını minik doğruyorum. O şekilde. Biraz da kavurmalık doğrayacağım. Normal kavurmalık. Bunlar yemeğe girecek şu minikler. Öyle yapıyorum. <clears throat> Şöyle şunları iri doğrayacağım. Etin kemiklerini almadık. Neden almadık? Yani zor oluyor yemesi diye. Bizimkiler genelde şey yapıyorlar. Böyle közün üzerinde ateşte kapama şeklinde bu kemiklerini pişiriyorlar. O yüzden kardeşim götürdü. Şöyle yapıyorum. Şöyle. Şöyle. Şu miniklikte doğruyorum. Görüyorsunuz. <clears throat> Şöyle. Bunu ben şöyle ortadan bölüp böyle yapıyorum.
Şöyle yan yana koyuyorum. Bir de şunu da ortadan şöyle bölüyorum. Şöyle yan yana koyuyorum. Şunu da şöyle. <laughs> Şöyle. Böyle yapıyorum. Yan yana koyuyorum ve bunları ince ince kıyıyorum. Bunları ben etli yemek yaptığım yemeklerde kullanıyorum. Etli yemek ne yapıyorum mesela? Patatesi etli severim ben. Patates yapıyorum etli. Etli kuru fasulye falan yapmayız gerçi de. Etli bamya yapıyoruz bazen. O zaman kullanıyorum bu etleri. Şöyle. Görüyorsunuz bu şekilde, bu şekilde. Böyle böyle. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapacağım. Aynı sistem. Devam edeceğim. Çok olmuş. Ben bu eti bu şekilde doğrayacağım. Daha sonra poşetleyeceğim. Poşetlerken tekrar görüşürüz. Böyle ince ince doğramış oluyorum. Şimdi şurada da eşim poşetliyor. Onu göstereceğim size şimdi. Bakın. Şöyle küçük küçük poşetleyip bunu sonra dipfrize koyacağız. Biraz sonra poşetlerken de gösteririm size nasıl poşetlediğini. Şunları da normal doğruyorum. Kavurmalık et olarak doğruyorum. Onu da öyle poşetleyip difrize koyacağız. Kavurma yapmak canımız istediğinde de bu eti kullanmış olacağız. Yani buradaki olay et hazır olmuş oluyor. Yence zaman hazır olmuş oluyor.
Şöyle göstereyim size nasıl yaptığını. Poşetin içine yerleştiriyor. Bir poşeti iki defa da şey yapmış oluyor, bağlıyor. Bazılarını büyük, bazılarını küçük. O şekilde doğruyorum. Şöyle. Büyükleri kavurmalık. Evet. Şimdi poşetliyorum ben. Biraz önce eşim poşetlemişti. Şimdi ben poşetleyeceğim. Ben bunu şöyle minik minik yapıyorum. Minik minik bakın. Şu miniklikte yapıyorum. Sonra poşeti bağlıyorum. Hem fazla poşet israfı olmasın diye. Bir de şuraya koyacağım. Birazcık. Şöyle minik minik yapıyorum. Daha sonra pişireceğim zaman hemen çıkarıp hızlıca pişirme şansım oluyor. Şöyle minik minik yapıyorum. Şu da normal kavurmalık olacak. Bunun üstüne de koyalım. Şöyle.
Bir tane ha bana yap. Böyle. Evet, size şöyle etlerimi göstereyim. Şöyle şu büyüklükte, şu büyüklükte. Şöyle. Şöyle. Bu şekilde etleri hazırladık. Evet. Şurada da normal şöyle büyüklükte normal kavurmalık etler hazırladık. Yine şöyle kavurmalık etler hazırladık. Yine şöyle kavurmalık etler şurada da var. Öyle ayarladık. Evet. Şimdi buzdolabının önüne geldik ve size difrizi nasıl koyduk etleri onu göstereceğim. Daha sonra da videomu sonlandıracağım arkasından. Şöyle difrizimizin dışıyla başladık. Evet, etler şöyle. Bu şekilde difrize yerleştiriyoruz ve ben bunu daha yeni koyduk. Bir gün beklettik yani. Şöyle kesip kesip kullanıyorum. Her şey olduğunda, ihtiyacımız olduğunda kesiyoruz yemeğe, işte ihtiyacı göre etli makarna yapıyoruz, etli patates yapıyoruz. Yani etli yapabileceğimiz her türlü şeyde kullanıyoruz. Bu arada ekmeklerimiz de çok fazla. Yukarıda bakın peynirlerimiz var. Benim kurabiye hamurlarım var. Ama bugünkü videomuzun konusu etler. Evet. Difrize de bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, poşetlerimiz hazır. İşte bu şekilde hazırlıyorum ben. Her sene kurban etlerimi böyle küçük küçük poşetleyip minik minik doğruyorum. Küçük küçük poşetleyip difrize koyuyorum. İhtiyacım olduğunda çıkarıp yemeklerin içinde kullanıyorum açıkçası. Ben o şekilde yapıyorum yani. Her sene yaptığım işlem budur. Size bunu göstermek istedim açıkçası.
Bu videomu da sadece bu etle ilgili bir video olsun istiyorum. Yani vlog olmayacak bu artık. Eti nasıl, kurban etini nasıl doğruyorum, nasıl ayarlıyorum, nasıl difrize koyuyorum. Öyle bir şey video oldu bu. Bu sene kıyma yapmadık. Normalde kıyma da yapıyorduk ama bu sene yapmadık. Bu sene eti bu şekilde hazırladık. İnşallah sizler de severek beğenirsiniz. Bu şekilde siz de yaparsınız. Hani beğenirseniz yaparsınız tabii. Niye yapmayasınız? <laughs> Biraz şey işi ama hani diyeceksiniz ne gerek var, niye bu kadar kendini eziyet ediyorsun falan gibi de düşünebilirsiniz. Ama hayır, öyle değil yani arkadaşlar. Bunu şimdi bu şekilde hazırlıyorsun. Daha sonra rahat ediyorsun. Çok hızlı bir şekilde yapman gerektiğinde böyle etin böyle hazırlanması iyi oluyor açıkçası. Daha rahat ediyoruz. Daha rahat yemek yapıyorum. Hani diğer türlü olsa dondurucudan çıkar, çözdür, sonra o eti doğra. Yani öyle zaman oluyor ki yemeği çok hızlı yapman gerekiyor. Çocuklu olan bütün aileler bilir zaten bunu. Bir yer hemen çıkarıp hızlıca eti pişirmen gerektiği durumlar gelişebiliyor. O durumlar için bu tarz yöntem gerçekten çok iyi. İnşallah siz de beğenir yaparsınız. Artık ben burada videomu sonlandırmak istiyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.